Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanda en çok olan Letgo dolandırıcılığı hakkında ufak konuşma sağlayacağım. Şimdi Letgo'dan alışveriş yaparken önce dikkat etmemiz gereken şeylerin en birincisi ürünün gerçek olup olmadığını anlayabilmek. Şimdi benim başıma gelen dolandırıcılıktan bahsedeceğim. Bu Bayram isimli şahıs yine gördüğünüz gibi bir macbook, Apple macbook bilgisayar satmakta. Yani piyasanın yaklaşık 500-1000 TL altında satıyor bu cihazı ve öne çıkanlara eklemiş. Tabi bu arada bu ilanı şikayet etmemizin neticesinde kaldırılmıştı. Şimdi daha yeni 23 saat önce tekrar bir ilan koymuş. Ben bunu da buldum. Ve burada gördüğümüz gibi 444 kişi görüp 22 kişi favoriliyor. Tamam mı? Şimdi en çok dikkat etmemiz gereken şeyi söylüyorum size. <clears throat> Şimdi bu kişiyle konuşuyoruz. Baktığımızda bu kişi İzmirli. <clears throat> Kazım Dirik, yani İzmir Kazım Dirik mahallesinde oturan bir şahıs gibi gözüküyor bize şu an. Ve sadece Google hesabıyla doğrulamış. Onun dışında herhangi sattığı bir şey yok. Şu an sattığı bilgisayarı açıyoruz. 3000 TL'ye piyasanın yaklaşık 500.000 TL altında sattığı ürünü güzelce detaylı bir şekilde fotoğraflarını koymuş. Şimdi gelelim dolandırıcılığa. Şimdi bu arkadaşla konuştuğumuzda şurada ben konuşmaları da göstereyim size. Şimdi bu da önceki ilanı. Onu da göstereyim. Daha önceden koyduğu yine aynı şekilde bilgisayarımızın fotoğrafları. Şu şekilde göstereyim. Şimdi en başında mevzumuz şöyle başlıyor. Şimdi telefon numarası veriyor. Telefonda konuşmaya geçeceğiz artık, ciddiye alacağız, anlaşacağız. Konum istiyoruz hani yakın bir yerde. Diyor ki kendisi o zamanlarda burada sokağa çıkma yasağı olduğu için ilan konumu Bolu'da Bahçeli Evler'de gözüküyor diyor kendisi. Tamam mı? Ben de burada kendisine İzmir'deki gösterdiği konumu, ilanın gösterdiği konumu şey yapıyoruz. Şimdi baktığımız zaman profil fotoğrafı polis. Size detaylı fotoğrafını da göstereyim şu şekilde. Şimdi baktığımız zaman insanlara güven vermek amacıyla polis fotoğrafı ile birlikte kendisini bayram olarak yine isminden buradan göreceğiniz gibi tanıtmakta. Kendisinin Bolu'da polis olduğunu, Belirtip insanlara güven verip şu şekilde konuşmanın en sonu bitmekte. Bu kişi dolandırıcı olduğunu kabul edip elinde sahte kimliklerle, sahte hatlarla insanları dolandırıldığını kabul etti. Şimdi ne yapacağız? Dolandırılmamak için ne yapacağız? Şimdi dolandırılmak istemiyorsak bu böyle, yani elimize dokunmadığımız ikinci el bir ürün satın almayacağız hiçbir şekilde. Ne sahibinden.com'dan olsun, Get ile, ne Letgo'dan olsun. Yani dokunmadığımız ürünü, elimizle bakmadığımız ürünü hiçbir şekilde almıyoruz. Diyelim ki bir hata oldu. İşte basiretimiz bağlandı. Bu ürünü aldık. Bunun hakkında ne yapacağız? Şimdi ilk yapmamız gereken şey bütün konuşma, görüntü, işte elimizde ne kadar delil varsa onları bir dosyaya kaydediyoruz. WhatsApp'tan konuşmalarımızı gönderiyoruz. Sonrasında yazıyoruz elimizdeki en yakın siber suçlar nerede? Çünkü bu internet dolandırıcı olduğu için yine siber suçlarda bu nitelikli dolandırıcılık olarak geçiyor. Şimdi hemen yazalım. Diyelim ki İzmir siber suçlar. Siber suçlar. Hemen bakın burada çıktı. Her bölgede, yani her ilde, her bölgede bu şekilde siber suçlar amirliği bulunmakta. Arkadaşlar buraya gidiyoruz elimizdeki tüm belgelerle. Buraya bir başvuruda bulunuyoruz. Olayı anlatan bir ifade tutanağı, suç duyurusu tutanağı tutuluyor. Ve tutulduktan sonra bütün belgeleriniz alınıyor, kimlik bilgileriniz alınıyor. Ondan sonra tutanağın bir nüshası size veriliyor. Oradan sonra şikayetinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Siber suçlarda bu konuyu ben detaylı bir şekilde gidip gördüğüm için söylüyorum. Çok profesyonel insanlar orada bu tür insanları takip ediyor. Ama ve lakin hemen yakalanır mı konusuna şu şekilde cevap verelim. Şimdi bu kişiler normal bir kişi ise hemen yakalanıyor arkadaşlar. Ama bunun arkasında bir çete, büyük bir örgüt, hani bunun gibi bir şey varsa siber suçlar bu kişiyi izlemeye alıyor. İzlemeye aldıktan sonra bu çete nasıl çökertilir? Onun için bir operasyon düzenliyorlar ve bu yaklaşık 4-5 ay sürüyor. Ama dediğim gibi tek bir şahıs işte 3-5 kişiyi dolandırdı. Hani bu hemen yakalanır. Yakalanmasını da şöyle söyleyeyim. Bize attığı kimlikler sahte.
Bütün bilgiler sahte, fotoğraflar sahte. Nasıl yakalanır? Şimdi bu kişi WhatsApp'a veya şu Letgo'ya bağlandığı telefonundan veya bilgisayarından her neredeyse IP izi bırakıyor arkadaşlar. İnternete nerede girdiyse IP'sinin izini bırakıyor. IP'sinin izini bıraktığı zaman siz nokta atışı konumunu daire numarasına kadar öğrenebiliyorsunuz. İşte siber suçların yaptığı şey bu. Ama siber suçlar ilk olarak bunun hesap numarasını inceliyor, hesap bilgilerini inceliyor. Sizin para yatırdıysanız veya size verdiği IBAN numarası, işte bunun gibi şeyler inceleniyor. <clears throat> Sonrasında gerekli işlemler yapılıp baskını yapıp adamı alıyorlar. Adamı yakaladıktan sonra paranızın iade olma şansı %50 %50 şeklinde vardır. Nasıl olur? Şimdi bu adama operasyonu yaptılar. Banka hesaplarına el koydular. Adamın baskın yapıldığı evde çıkan bütün paralara, her şeye el koydular. Şimdi devlet burada bakıyor. Diyor ki işte farz-ı misal A kişisi 3000 TL dolandırıldı. B kişisi 2500 TL dolandırıldı. C kişisi 2000 TL dolandırıldı. Şimdi burada devlet aldığı tüm paraya bakıyor. Farz-ı misal işte 10.000 TL para ele geçirilmiş operasyonda. Buradaki mağduriyet sahibi insanların mağduriyetini gideriyor. Gideremedi. Yani şu şekilde gitildi, baskın yapıldı ve hiçbir şekilde bir para ele geçirilemedi. Para yok. Parayla Bitcoin almışlar, hesaplarda çevirmişler, şey yapacağız. O zaman ne yapacağız? Paramızı nasıl alacağız? Şimdi bu kişiyi yakaladıkları takdirde mahkeme olduğunda siz mahkemede sizin dolandırıldığınızı izah ettiğinizde mahkemede bunu öngördüğü zaman bu suç artık ispatlanmış bir suç oluyor. Ve bu kişiler gerekli cezaları alıyorlar. Şimdi bunlar hapise girdikten sonra veya cezalandırıldıktan sonra sizin yapmanız gereken tek şey ilamsız icra takibi başlatmak. Bu icra takibini başlattığınız takdirde günlük yasal faizinden koyup o güne kadar olan tutarın hepsini bu kişilerden tahsil edebilirsiniz. Tahsil edilememe şansı da var ama şöyle söyleyeyim. Hapiste yatmanın cezası size ödemediği her paranın günde 33 TL olduğunu düşünün. Yani 3000 TL paranızı kaptırdınız. Günlük 33 TL'den yatarak bu adam bu parayı size ödemez. Ama nitelikli dolandırıcılık suçu 4 ile 10 yıl olduğu için ve bunun da üzerine siz bu şekilde bir dava açtığınız için Bunlar parayı zaten size bir şekilde ödemek ister. Ama oralara kadar gelmeden emin olun ki devletimiz, siber suçlar polislerimiz bu konuda çok detaylı, ince ve titizlikle çalıştıkları için direkt parayı yolladığınız hesaplara, paraların bulunduğu hesaplara hemen bloke koyuyorlar ve kişinin mağduriyetini gideriyorlar. Son olarak diyeceğim şu ki bu tür cihazları, yani dediğim gibi işte farz mesela piyasanın 1000 TL altında bildiğimiz bir cihaz. Ne olur bunları kar etmek amaçlı, hani alayım paramı göndereyim ben bunu satarım işte kar ederim diye düşünmeyin. Bu aralar hastalıktan dolayı hepimiz evdeyiz. Bu dolandırıcılar bunlardan istifade edip hepimizi dolandırıyorlar. Yani şuradan da size göstermek isterim. Şimdi Letgo'nun en son şikayetlerini açalım sizlere. Şimdi göreceğiz, bir sürü dolandırıcılık olmuş yakın zamanlarda. Ne olur bu tufalara, bu şerefsizlerin şeylerine düşmeyelim. Şimdi bakın. İlana koyduğu tak, masa sandalye çatlak videoları oynuyor, dağıtıyor. 1500 TL paramı aldı, bankaya EFT yaptım. Bakın. Devam edelim. Bakın en basitinden. Aldığım ürün bozuk çıktı. Yani bunu incelemediğiniz sürece hiçbir şekilde şey yapamazsınız. Bakın en basitinden. 350 TL havale yaptım. iPhone 7 anakart göndereceğini söyledi. Parayı gönderdikten sonra yarın vereceğim kargoya dedi. 2 hafta sürdü. Sonra beni WhatsApp'tan engelledi. Yani demek istediğim o ki bu zamanlarda bunlar bu durumlardan istifade edip herkesi dolandırmaya çalışıyorlar. Ne olur bunların tufalarına düşmeyelim. İlanları çok dikkatli kontrol edelim. Buradaki konum elle değiştirilemez. Telefondan otomatik olarak çeker. Ondan dolayı lütfen hepimiz dikkatli olalım. Dolandırılmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.